Pırasa kavurması harika oldu arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Pirinçlisinden dahi çok güzel oldu. Kanalımda e, pirinçli yaptığım tarifim de var. Onu da not ederim. Oradan izlersiniz. Bunu mutlaka deneyin ama. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, harika bir salata paylaşacağım. E, salata da diyebilirsiniz buna, kavurma da diyebilirsiniz. Pırasa kavurması yapacağım. Şöyle e, dört tane pırasam var. Ben ama bunun iki buçuğunu yapacağım. Bunun yarısını ve şunların yeşil kısmını. Bu pırasamla da farklı bir tarif yapacağım. Onu da sizlerle paylaşacağım. Linkini bırakacağım böyle buraya. Onu da izlerseniz sevinirim. Bunu ayırıyorum büyük olanını. Bunun da şu yarısını alacağım. Diğer tarifimde şu ikisini kullanacağım. Onları kenara aldıktan sonra e, pırasaları küçük küçük doğruyorum. Şöyle ufak ufak doğrayalım. Hepsini doğradıktan sonra e, yıkamamız gerekiyor. Ben pırasaları yıkamıştım ama doğradıktan sonra tekrar yıkayalım. Çünkü aralarında toprak olabiliyor. Şu kısımlarında e, toprak olabiliyor. O yüzden oraları yıkamamız gerekiyor tekrardan. Doğradıktan sonra mutlaka yıkayalım. Şimdi ufak ufak doğradığım pırasaları kaseme alıyorum ve yıkayacağım. Pırasayı yıkarken şöyle elimizle mıncıklayarak yıkarsak içerisindeki kumlar dökülür. Bir defa yıkamanız yeterli olur. Şöyle süzgece alalım. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağını koydum. Üzerine sarımsak ekleyeceğim. Şöyle e, çay kaşığının ucuyla bir tane olsa yeterli olur. Yıkadığım pırasaları üzerine ekliyorum.
Yavaş yavaş sulanmaya başladı. Altını kısıp ağzını kapatalım. Kendi suyuyla pişsin. Önce bir pişsin, sonrasında kavuralım. Pırasa kavruldu. Şöyle bakın, suyunu çekti daha doğrusu. Şimdi altını biraz açacağım. Hafiften hem kavrulsun hem de baharatlarını ekleyeceğim. Birazcık tuz. Şöyle bir çay kaşığı kadar. Zerdeçal ekliyorum. Yine, e, bir çay kaşığının yarısı kadar. Yarım çay kaşığı zencefil. E, karabiber. Yine yarım çay kaşığı kadar. İki kişilik yapıyorum arkadaşlar. O yüzden çok fazla baharat eklemiyorum. Ölçüm o yüzden böyle az. Pırasalar güzelce piştiler. Baharatlarla da zenginleştirdik. Bu şekilde kavruldu. Baharatları güzelce içine çekti. Şimdi altını söndürüyorum ve servis tabağına alacağım. Servis tabağına almadan önce şöyle, e, küçük de bir dereotu doğrayacağım. Yan tarafta dereotunu doğrayıp ve içerisine bırakıyorum.
Evet, dereotlarını da doğradım. Şu şekilde. Kavurduğum pırasayı servis kabına alıyorum. Harika oldu arkadaşlar. Muhteşem kokuyor. Baharatların kokusuyla. Biraz daha iri doğrayabilirsiniz. Ben biraz ince doğradım. İsterseniz iri doğrayabilirsiniz. Şimdi yoğurdunu, yoğurdun üzerine sarımsak eklemeyeceğim. Çünkü, e, sarımsak koymuştum içerisine. Yoğurdun içerisine bir, bir çimdik tuz ekleyebilirsiniz. Şöyle hafif bir tuz ekleyelim. Pırasanın üzerine gezdiriyorum. Çok pratik, çok lezzetli ve sağlıklı bir yemek. Bunun üzerine biraz da, e, yağla sos yapacağım. O da çok lezzetli oluyor. Bir yemek kaşığı, iki yemek kaşığı kadar var. Bir yemek kaşığından fazla oldu. Zeytinyağını koydum. İçerisine toz biber ekliyorum şöyle. Onda yine bir çay kaşığı koydum. Hafifçe ısıtıyoruz ve altını söndürüyorum. Salatamın üzerine döküyorum. Salatam şahane oldu. Pırasa kavurması da diyebiliriz tabii, salata da diyebiliriz. Nasıl isterseniz arkadaşlar. Bu tarifi yapan arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Ben şimdi aşağıdan bir tane çatal alıp yemeğimizin tadına bakalım. Şöyle ilk önce izleyicilerime ikram edeyim. Sonrasında da ben bakayım. Hmm. Muhteşem olmuş. Hele yoğurtla birleştiğinde pırasa şahane. Bu lezzeti mutlaka yapın.